Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Hadiseyle evliliği beş ay süren Mehmet Dinçerler, Cem Adrian'ın Kuruçeşme Açık Hava'daki konserinde efkar dağıttı.
Yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın.
Cem Adrian her konser öncesi yaptığı gibi seyircileri repertuarı konusunda uyardı.
Her zaman söylüyorum konserlerin başında, hani belki buraya yanlışlıkla gelmiş olabilirsiniz. Bir eğlenceli bir konser müzik dinlemek için çok yanlış bir yer olur. Çünkü bu akşam sizlere daha da dramatik şeyler söylemek niyetindeyim. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.
Cem Adrian'ın isteği üzerine seyircilerle beraber cep telefonunun ışığını açan Mehmet Dinçerler zaman zaman mesajlarına da baktı.
Çok güzel. Kötü yorumların hepsini engelleyip hatta kısıtlayacağım. Kötü yorumları hiç sevmem.
Mehmet Dinçerler konser çıkışı oldukça neşeliydi.
Gayet e, duygulu anlar yaşadınız bazı şarkılarda. Video çektiniz.
Evet.
Düşünür gördük sizi bayağı.
Yo yani konseri dinliyordum.
Dinçerler ayrılıkla ilgili sorulara yanıt vermek istemedi.
Ayrılıktan sonra hatta hiç konuşmadınız.
Ben çok konuşmuyorum biliyorsunuz.
Neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söylemeyeceğim yani.
Sizi nasıl etkiledi ayrılık? Hadise Hanım'ın e, sahnelerindeki bazı mesajları var. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şöyle ya, şöyle ya.
Çok, çok,
Dinçerler'in hadiseyle oturdukları Riva'daki evden ayrılırken robot süpürgeyi ve gümüş tepsiyi alması çok konuşulmuştu.
çok bekle, şey, merak edilen şeyler var. Ee, ev, evdeki eşyaların bölümü, alınması gibi. Yüzük mevzusu var.
Mehmet Dinçerler bir süre şoförüyle telefonda konuştu. Bu sırada yanından geçen kalabalıkta ünlü modacı Zeynep Tunuslu da vardı.
Çok kısa bir şey sohbet.
Ya bir şey yani ben hiç şey neredesin?
Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara.
Dinçerler'e Hadise'nin Mesajımı Almıştır O şarkısındaki Aşkın Ömrü Var sözleriyle gönderme yaptığı hatırlatıldı.
Hadise Hanım'ın sahnesinden şarkı söylerken e, hayranlarıyla beraber aşkın ömrü var deyip mesaj göndermesi var.
Aman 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 dikkat et. İyi akşamlar arkadaşlar.
Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Ne zaman savaşmazsak eğer.
Öte yandan yirmi iki Ekim'de otuz yedi yaşına giren Hadise, arkadaş grubuyla erken doğum günü kutlaması yaptı. Ünlü şarkıcının pastasına arkadaşları "Doğum günün kutlu olsun kraliçe" yazdırdı.
Bazen gerçekten mantıkla karar vermek lazım. Ve ben çok duygusal bir insanım ona rağmen. Belki de e, hayat beni böyle yaptı. Yaşadığım şeyler belki de beni bu duruma soktu, bilmiyorum.
Evliliği beş ay süren Mehmet Dinçerler hafta içi bir düğüne katıldı. Berkay'ın sahne aldığı düğüne Özge Ulusoy da iş insanı sevgilisi Faruk Çolakoğlu ile beraber katıldı.
Dikkat et ya. Efendim tekrardan damatlıklar içerisinde görecek miyiz size? Hadise Hanım konusunda hiç konuşmuyorsunuz. Neden? Daha doğrusu yüzük olayı gerçek mi? Yüzük gerçekten sahte miydi?
İyi akşamlar.
Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o.